Arkadaşlar merhaba. Tozlu Garaj serimizde devlet çıkması, Aile Bakanlığı çıkması Şahin'imizi Zibart Çay yoluna getirdik. Şimdi daha önceden bakımını yapmıştık hatırlarsanız. Sıra şimdi detaylı bir şekilde temizliğini yapmakta. Bakalım Şahin'imiz ne kadar temizmiş, hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, Zibart'tan Mevlüt Şef'le birlikteyiz bugün. Şimdi Şahin'imizi indirecek ve hemen yıkamaya gireceğiz. Bu Aile Bakanlığı çıkması bir araç. Ve de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ümitköy'de bir yaşlı bakım evinde kullanılmış. Çok uzun süreler. Evet Mevlüt Şef, bak bakalım araca, beğenecek misin? Arkadaşlar şimdi bunlar kılıf. Alttan ne çıkacak bilmiyoruz. Yıkama sonrası iç temizliğe geçtiğimizde sökeceğiz. Ama bakın pandizotu, tavanı, ondan sonra torpidosu, her yeri gerçekten iyi kondisyonda bir araç. Onu söyleyeyim size. Bakımdan hatırlıyorsunuz. Bu direksiyondaki kılıfı da sökeceğiz. Ön, arka koltuk hepsini sökeceğiz. Bagajına bakacağız. Yani arabanın durumu şu anda böyle. Kapı ayarsız. Şöyle biz yine de kapatalım. Burası açılmıyor. Kilidi kırık. Mevlüt Şef açtı hemen sağ olsun. Evet. Aracın içi işte böyle. Gıcır gıcır olacak. Ne diyorsun? Şahin sever misin?
Bu bizim işimiz.
<laughs> Diyorsun.
Aynen Ethem Bey.
Süpersin ya. Bakalım, ben de çok merak ediyorum.
Araç tam yerine geldi.
Ama torpido morpido çok iyi durumda ya.
Aynen.
doksan beş model araç. Bir Şahin. beş viteslerden muhtemelen. Evet. Şahinci arkadaşlar şimdi beğenecekler. Bakımsız kalmış çok.
Motoruna bakalım.
Açıkta bırakmışlar muhtemelen. Şöyle boyasına da bir bakalım. Evet, motorda bayağı işlem yaptık biliyorsunuz. Güzel çalışır hale getirdik ama egzozunda problem var. Deliği var. Ama aracın dış kondisyonu da tam olarak bu şekilde. Üzerinde mum gibi tozu oluşmuş, kiri oluşmuş bakın. Bunlar gidecek. Güzel bir renk. Buraya kadar gelmişken bagajına da bir bakalım. Çıkan akümüz burada. Bakın ne demiştim size? Yaşlı bakım evi aracıydı. Burada görüyorsunuz bezler vesaire var. Gerçekten kötü görünüyor ama şöyle diyeyim. Biz baktık burada da diğer videoyu izlemeyen arkadaşlar için, kaçıranlar için göstereyim. Aracın genel bu kısımlarında çok önemli bir şey yok ve hiç L P G'de takılmamış. Bu renklerde turkuaz rengi döşeme çıkıyordu. Şimdi onu da göreceğiz. Bakın tavan çok kötü olmuş. Yani bu tabii ki de böyle gıcır gıcır çıkmayacak. Sonuçta boya kalmamış neredeyse. Ama iyi olacağını düşünüyorum. Motor kaputuna da bakalım.
Hadi bakalım o zaman şu yıkama bitsin, sesi haşır huşur geliyor. Geçirelim hemen. Tamam. Ya koltuğu kaptın, nereye götürüyorsun? Bakın bayağı eskiden takıldı, buradan belli. Koltuğun rengi aslında buymuş. Şöyle içine de bakalım. Evet bakın. Buralarda öyle boya moya bilmem ne yok. Hop. Vay be, sen direkt girdin söküme ya. Çok şahinci gibi davranıyorsun. Bayağı iyi anlıyorsun anladığım kadarıyla. Takır takır söktüm vallahi arabayı ha. Evet süper. Bakın burada da detayları görmeye devam. Pandizotu bu durumda. Ne diyorsun? Nasıl buldun?
Çok güzel.
İyi araba değil mi?
Mükemmel.
Evet.
Yaşına göre.
Kapı işleri bu şekilde. Kabarmış onlar ama orijinal.
Burası zivar.
Evet bak. Aa, dediğim gibi işte. Turkuaz rengi çıktı, görüyor musun?
Çok güzel döşemeleri.
Evet delik var. Yani sıfır değilmiş bakın.
Sigara var değil mi?
S- sigara <laughs> deliği var. Başka? Sadece bir yerde var değil mi? Ama genel olarak iyi.
Çok güzel.
Değil mi?
Çok güzel. Bir de bunların yanları muşamba tarzında fitilli.
Evet yanları vinil. Yani temizliğin kralını yapacağız, hem daha rahat olacak. Şöyle hem içine de bakmış olalım arkadaşlar bakın. Halısına. Zaten arkayı göstermiştim. İşte aracın halısı da böyle durumda. Bence gerçekten yani bakımsız kalmış ama sonuçta orijinal kalmış bir araç. Tavanı da göstereyim.
Ama abi şöyle söyleyeyim. Bir de arabanın çoğunda yok ama orijinal olduğu için koltuğun kızağının geri kaymaması için koltuk kilidi.
Öyle mi?
Evet, bu maşanın içinde çıkar.
Hmm. O bile duruyordu yani.
Çektiği zaman oraya frenleme sistemi bir nevi.
Hmm. Süper. Önü de sökeceksin.
Evet.
Orada gördüğüm kadarıyla direksiyon orijinal değil. S L X direksiyonu takmışlar. Bunların direksiyonu o düz tiplerden de köşeli. Daha güzel bence. Bakalım bunda delik var mı? Yok. Bak şurada bir leke var. Onlar gidecek zaten. Şurada bir leke var. Ama genel anlamda şeklinde güzel bir şekilde korumuş. Evet, olay bu. Tabii takınca bakacağız. Ama ön gösterim. Evet, egzozun sesi her yeri inletiyor. Normalde egzoz zırıltısı almamız gerekirken evet, temizlik yumuşatma işlemiyle başladı. Motora direkt olarak sıktılar. İnce bir şekilde temizliği yapılacak. Gerçekten hem bakım sonrası çok yağlandı. Uğraşıldı da bayağı. Hortum mortum ne varsa değiştirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buji kabloları, her şey yeni. Bu haliyle bile güzel görünmeye başladı gözüme. Etiketleri falan hep duruyor. Buradaki etiketi, bu taraftakiler. Yani gerçekten orijinal var ama ondan sonra şasi numarası.
Köpükle başladık. Yani herkesin de bir ayrı yoğurt yiyişi var. Kimisi ilk su yapıyor, kimisi ilk köpük yapıyor. Burada Mevlüt Şef doğrudan köpükle başladı. Yani o kadar boyası yıpranmasına rağmen güzel bir şey çıkacak ortaya. Bakın bir deneme yapıyoruz. Boyası çıkıyor. Opak renklerde sık karşılaşılan bir şey bu arada bu. Yapısı itibariyle oluyor zaten. Metalik olsaydı olmaması nedeni üzerine vernik var. Bunlarda vernik olmuyor. Bizim de kırmızı bir Opel Vectra'mız vardı. Her işlem yaptığımda kıpkırmızı olurdu bezi. Evet, ovalamayla başlıyoruz. Üstünde mum tabakası gibi oluşmuştu biliyorsunuz. Evet, burada böyle bir şeyler oluşmuş. Onlar tahmin ediyorum kuş gübresi ve şey yapmış, yakmış boyayı. Öyle bir havası var. Tabii ki durulanacak şimdi. Şunu göstermek istiyorum. Yapısı tamamen bozulduğu için bu şekilde aslında kendisi akıyor diyebiliriz yani. Ne kadar boya var vesaire bilmiyorum. Boyalı parçalar olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazı yerlerde fitillere boya bulaşmış. En basit oradan anlanır. Ama genel bir anlama kriteri değil, onu söyleyeyim. Tamamen soyulmuş bir arabada böyle bir şey göremezsiniz. Yani fitillerine kadar sökülüp yapılmış. Ama yüzeysel boyalarda o tip şeyleri görüyorsunuz.
Motordan çıkan parçalara falan bakar mısınız? Evet, şimdi polisaj işlemlerine burada başlayacağız. Şimdi arkadaşlar bakın, bu sefer ikiye bölmeyeceğim. Size sonucu göstereceğim. Zibart'ın boyaya uyguladığı üç tip malzeme var. Birincisi bu kalın pasta. İki hare giderici, bir de koruması var. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Yani şuradan gördüğüm kadarıyla güzel bir şey çıkacak. Bu arada yerlere bakar mısınız? Masmavi oldu yerler. Evet. Durum bu. Biz de söküm işlemlerine geçtik. Merak edilen konulardan bir tanesi. Hadi bakalım. Evet, yok, ben sıfır bekliyordum. Sıfır çıkmadı. Ama bu sürücü koltuğu yine de kötü değil. Sonuç olarak araç doksan beş model ve yoğun bir şekilde kullanılmış. Kilometre sayacı da bir ya da birkaç kez dönmüş. Şu an görülen hatırlamıyorum. Bakarız şimdi tekrar. Alttan iyi ama bir de çok sıkışmış buruşmuş, bakar mısın? Önün işlemi bitti ama yüzey çok kötü. Bunlar falan var işte, güvercin gübrelerinin izleri. O nedenle hafif bir zımpara geçeceğiz. Bunun da temizliğini gösterelim. Diğerlerine de aynı şekilde bu temizlik detaylarını uygulayacağız zaten. Ha bak, daha kötü. Burada büyük bir şeyi var. Deliği var. Arkadaşlar açıkçası koltukları ben daha iyi bekliyordum. Madem böyle kılıf takmışlar vesaire, bazı araçlarda oluyor. İlk daha alındığı zaman bizim tozlu garajda falan oldu biliyorsunuz. Ama bunda öyle çıkmadı. Kullanılmış, biraz yıpranmış, onun üzerine koymuşlar. Bir de şimdi bakım evi olduğu için ona göre sıkıntıları olabilir. Onun da etkisiyle kaplamışlar ama benim beklentilerimin altındaydı koltuklar. Biraz daha yüksek bir beklentiye girmişim daha doğrusu. Hummalı bir çalışma var. Bitireceğiz, bitireceğiz diye uğraşıyoruz. Ama koltukları sökmemiz iyi oldu. Zaten bakın şurada sol koltuk ve sağ koltuk dörder civata bağlıyor.
Şunu da bir söksek ya. <laughs>
Sökeceğim abi. Çek gel abi.
Al ben sana sökeyim. Çektim mi geliyor.
Şu tarafa. Şu tarafa doğru abi.
Direksiyon. Zaten kendi orijinal direksiyon değil. S L X direksiyonu bu.
Altı temiz ama.
Ha?
Altı temiz.
Temiz. Ha, işte orijinali değil. Al ben. Çatır çatır olmuş zaten. Arabanın kokpiti yani geneline göre daha iyi duruyor. Bu malzemesini de severim ben Şahinlerin. Evet, şimdi aracın halılarına geçiyoruz. Halılarını beğendim ama ya. Yani bence böyle bir araç için iyi kalmış. Bu arada kilometresine tekrar bakalım. otuz yedi bin altı yüz otuz bir. Yani bu kilometre olduğunu zannetmiyorum. Öyle bir araç değil. Gürültülü çalışan bir uygulama bu. Ama gerçekten çok iyi bir temizlik sağlıyor. Onu söyleyeyim. Eskiden beri uygulanan bir şey. Yani çok hızlı, etkili. Evet, bagajdaki durum bu. Bakın. Paslar vesaireler var ama aracın genel altına göre baktığınız zaman çok fazla değil. Bakım videosundan hatırlarsınız. Yani bir de şöyle bir şey. Devlet araçlarında L P G benim bildiğim kadarıyla kullanılmaz. Bu araçta da herhangi bir şekilde L P G kullanılmamış. İçindeki temizlik işleri aynen devam ediyor. Motor koruyucusu, parlatıcısı da şimdi sıkılıyor. Motor çok güzel oldu bu arada. Birazdan göstereceğim. İçinde de koltuklar takıldı. Çalışmalar aynı hızla devam. Bu arada arkadaşlar bakın burada kapalı bir kapı var. Çay yolunda en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Burada böyle kaplama yapılıyor. Yani toz dahi girmesine öbür taraftan izin vermiyorlar. Ceren Hanım merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bol bol kaplama da yaptığımız için hem kendi araçlarımıza hem farklı araçlara Burayı da bir göstermek istedim. Çayyolu şubede iki tane B M W'yi yan yana koymuşsunuz.
Çok. Birisi pro kaplanacak, birisi hibrit kaplanacak.
Şu anda da güzel bir kampanyanız var. altmış altı bin lira, altı taksit. Onu da duyurmuş olalım buradan. Ön iki cam filmi de hediye bu kampanyayla beraber, onu da belirtelim.
Şöyle, bu kampanyayı sıfır araç alan müşterilerimizin değerlendirmesini isteriz. Çünkü neden? Bir Ziebart kalitesi var. Türkiye'deki tüm yetkili Ziebart bayilerinde sayın müşterilerimizin hepsinin karşısında çok güçlü muhataplar var.
Evet, üç gün sonra kilidi vurup kaçacak bir firmaya bunu yaptırırsanız elinizde kalır. Yani ona odaklanmak lazım.
Kesinlikle öyle.
Tüm işlemler tamam arkadaşlar. Şimdi gelin detaylı bir şekilde doksan beş model Şahin'imize bir bakalım. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Bu arada Ziebart'ın herhangi bir şubesine geldiğiniz zaman mutlaka ama mutlaka sekiz silindirden geldiğinizi söylerseniz ekstra mutlaka bir indirimler alacaksınız. Ben şu anda Çayyolu şubesindeyim. Aynı şekilde burada da geçerli. Evet, şimdi benim en fazla dikkatimi çeken, bakın bu izler o kadar kötü olmuş ki aracın boyasında. Güvercin gübresi izleri gerçekten çok kötü görünüyor. Bu arada şunu söylememde fayda var. Aracın her yerine baktık. Dedik ki acaba boyasız bir araç denk getirdik mi? Maalesef arkadaşlar araç bizim gördüğümüz kadarıyla komple boyanmış ve pek de iyi boyanmamış bence. Zaten bakın tavanına baktığınız zaman anlaşılıyor. Bir tavandan emin değiliz ama büyük ihtimalle komple boyanmış. Çünkü boya izleri aracın birçok yerinde, fitillerde vesairede görülebiliyor. Onu da belirtmekte fayda var. Ayrıca şu kısımlar çok kötü çürümüş. Bunlar kronik özellikleri dediğimiz gibi Tofaşların bu dönemdeki özellikle. Ve de genelde mesela stop vesaire grubuna baktığımız zaman orijinal olanı da var, olmayanı da var. Şöyle ezikleri var. Bakın burada hatta bir macunlu kısım anladığım kadarıyla altı. Zaten izler çok kötü bir şekilde aracın her yerinde yer alıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Genel olarak baktığım zaman ben araca bir proje aracı görüyorum. İçinin son haline de bakalım. Bakın kapı sesi falan güzel. Bakımsız kalmış. Yıllar boyu kullanılmış. Mesela bakın koltuklarda bu kılıflı bir şekilde çıktı. Yani altında bunun bir döşeme yok şu anda. Kendi döşemesi sonradan yapılmış. Şurada şöyle çeşitli patlamalar, işte izler, takılmalar, sigara yanıkları vesaire çıktı. Zaten kılıfın altında kala kala böyle buruşmuş. Kokpit bence çok güzel. Genel havasını koruyor. Sadece şurada bir böyle bir şişiklik gördüm. Onun haricinde yok.
otuz yedi bin küsür olduğunu söyledik ama bu birkaç kez dönmüştür muhtemelen. Bu teybin orijinali olduğu söylendi. Ben bilemiyorum, çok anlamıyorum e, bu Tofaş'ın işte şuyu var buyu var şeklinde yorumlarda yazabilirsiniz. Torpido beni benden aldı arkadaşlar. <laughs> Gerçekten çok güzel açılıp kapanıyor. Her zaman rastlamıyoruz Tofaş'ta. Yani değerlendirdiğim çok iyi durumda Tofaş'larda bile çok rahat açılıp kapanmıyordu. Koltukların döşemeleri zaten orijinal. Kapı içleri yine özene ihtiyacı var. Bunların hepsinin tek tek toplanması lazım arkadaşlar. Buralar falan artık şey değil yani plastik bozulması. Şurada yırtılma var. Evet, efsane sesler de bugün. Mesela bakın kapı falan nasıl zor açılıyor. Arka koltuğa da bakıyorum. Pandizot falan iyi durumda ama orada da ufak tefek kalkmalar var. Evet, burada da buruşukluk aynen devam etmiş. Halılar güzel. Gerek önde gerek arkada taban halısı. Bence genel anlamda baktığınız zaman iyi duruyor. Burada da delikler var bu arada döşemede. Evet, şöyle bir de kokpite arkadan öne doğru bakalım. Evet, durum budur. Tavana bakalım. Tavandaki durum da bu. Bir bagaj yapalım. Bakın zor. Evet, bagajda da durum buydu. Zaten ben göstermiştim tabanını size. Yedek lastiği yok ama buralar boyasız. Bundan sonra içi boyasız. Dıştan bir boyanmış belli. Ve güzel boyanmamış. Şimdi bir de motora bakalım. En güzel yeri oldu. Evet, bakın motordaki son durum bu. Pırıl pırıl oldu. Bunu yıkamak zorunda kaldık. Onu söyleyeyim. Gerekli korumayı yaptık. Çalışmasında da bir problem olmadı. Bujileri vesaireleri bütün her yerini kuruladık ve şu anda tıkır tıkır çalışıyor. Bence gayet iyi. Herhangi bir şekilde mesela contasına falan bakıyorum ki burada ileri geri vesaire birçok şey yaptık. Herhangi bir sızıntı vesaire görünmüyor. Sanırım aracın en güzel yeri şu anda kondisyon anlamında motoru. Bir de şu taraftan bakalım. Evet. Durumlar böyle. Evet arkadaşlar, son durum bu. Bu şekilde Zibart'ta sayesinde hayata döndürdük. Umarız videomuzu da beğenmişsinizdir. Bu tip araçların da olduğu Tozlu Garaj serimizde aynen devam edecek. O nedenle kaçırmamak için lütfen takipte kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.